Toplumda şöyle bir yaygın bir şey var. Ee, ölü kurbanı. Bir de hatta e, vefat eden adına kurban kesmek.
Evet.
Vefat edenin bize bir vasiyeti varsa, peki vasiyet olabilmesi için mal da olması lazım geriye. Böyle bir şey ol, yani varsa belki bu vasiyeti icra ederiz. Peki böyle bir vasiyet yoksa, peki e, evlatların, yani o e, diyelim e, dedenin veya babanın çocuklarının veya torunlarının efendim e, onun adına kurban kesmeleri mesnun bir uygulama değildir. Yani böyle bir şey son zamanlarda çok yaygın.
Evet.
Hatta e, özür diliyorum, yani yanlışa da e, ön ayak olmamak için ölü kurbanı varmış, kesilmiş ki de hatta kesilme günü de farklıymış gibi böyle ortada müthiş bir, bir şey var. Bir dezenformasyon var. Bunun önünü kapatmamız lazım. E, kurban bir mali yükümlülüktür, bir ibadettir. Bu yükü, bunun yükümlüsüne de hayatta olan insanlardır.
Evet.
Peki hayatta olan insanlar kendi hali hayatında kendileri kesemediklerini, yükümlülüklerini daha sonraki nesillere ne yapabilirler? Vasiyet yoluyla aktarabilirler. Hı hı. Evlat, çocuklar, benim yıllardır kurban yükümlülüğümü yerine getiremedim. Benim, benim kalan, yani benden kalan şeyin, terikenin o, o maldan evet e, kurban yükümlülüklerimi benim adıma yerine getirin diye bir vasiyet etmesi lazım.
Evet.
Böyle bir vasiyet olmadıkça böyle bir kurbanı kesmek zorunda değiliz. Şunu diyebilir bazı insanlar. Efendim ben, efendim e, kendimden, onun malından değil, kendi malımdan fedakarlık yaparak aba ecdadım için kurban kesemem mi? Veya kestiğim ibadeti onu bağışla, tam bağışlayabilir, o ayrı bir şey.
Evet.
Ama böyle bir mesnun uygulamanın olmadığını, hatta bunu şuna dayandıranlar olduğunu düşünüyorum ben. Malum Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Peygamberimiz adına kurban kestiğine dair ama bir vasiyet olduğu rivayetlere baktığımızda Peygamberimizin ona bir vasiyeti var, bir talimatı var. Onu da altını çizelim.
Evet.